Bebek neredesin, kim bilir kimlerlesin? Bu çantanın derisi için 8 hayvan öldü, özel tasarım vermesin. Benim elim bilimde, gözler üzerimde dedim kero artık herkesin. Sahip çıktım beynime, 20 harcadım boynumdaki chainime. Kuştepe'deyim, geç kaldım İstinye'de date'ime. Dedim bir dilek dile, dilediğin olsun diye gezdim kurşun geçirmeyen bir çelik yelek ile.
Знову наступати на ті граблі, було важко, стало похуй. Давай з нуля. Людей не міняє твоя поведінка. Вони як були, залишаться тими, хто тобі друг, хто просто добрий, хто просто добрий.
Seni sevmek bir intihar, sevmemek değil ihtimal bile. Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile? Kayan yıldızların hatırına bize bir şans dile. Bebek çıkıyoruz sonu olmayan bir tatile. Tek bir şüphe bütün doğruları öldürür. Diledim Allah'tan, umarım son kez gördürür.